Bir şey dedin demin, mecbur kaldım evlenmeye.
Konuşmuyorum.
Neden mecbur kaldın?
Öyle gerekiyordu, boş verin. Boş verin.
Niye konuşmuyorsun? Söyle kader.
Ya vallahi boş verin.
Ama senin söylediklerin başka genç kızlara da örnek.
Ailesel mesele.
Söyle, niye mecbur kaldın?
Mecbur insanlar hani okuyordu dönemlerinde ailesi olur. Hani bir şeyden dolayı korkuturlar. Ne olursa olsun yani bir kız çocuğu da korkarak tabii mecburdan evlenir yani kısacası.
Sen Hazar'ı severek mi evlendin?
Bir şey. Sevdim.
Sevdin.
Sevdim.
Ama evlenmezdim mecbur olmasan diyorsun.
Yani ne olursa olsun zaman sonra belki okul bittikten sonra düşünüyordum. Hani aile konusu da olunca ya kız çocuğuyuz, o kadar çok şeyler yaşamışlığımız var. Ama ne olursa olsun bir kız çocuğu aileden, hani aile ona göstermesi lazım doğru yolu. Hani bizde sonuçta ya ben burayı kendimi acındırmak için değil de yani insanlar kendini konuşmak için, anlatmak için çıkar. Çünkü biz anne baba doğru düzgün görmemişiz. Yurtta zaten büyümüşüz, ortam nedir fazla bilmiyoruz. Ne öğrendiysek o.